Evet. Armutlar suyunu bıraktı. Şu anda ezip ne yapıyoruz? Bundan alıp güzel bir şekilde oh şuraya döküyoruz. Ondan sonra buradan süzüyoruz. Suyunu göster. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu bir kere daha süzeceğiz. Ondan sonra da kaynatacağız. Pekmez olana kadar kaynayacak bu. Ama o nasıl? Dördüncü aşamada olacak. Rahmetsiz, zahmetsiz rahmet olur mu? Olmaz. Tamam. Şimdilik bu kadar. Dördüncü bölümde devam. Aha bak ne yaptım, gördün mü? Yaptığım işe bak işte. Tüh. Neyse ya. Artık bir daha süzeceğiz bunu. Yanlışlıkla armutla beraber attım suyun içerisine. Bende de akıl işte. Köyün delisi olunca bu kadar oluyor demek ki. Evet, şimdi ikinci süzmemiz. Yani daha ince bir süzgeçle. Ondan sonra da pekmez olmaya, kaynamaya bırakıyoruz bu şekilde. Oh, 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 oh. Olacak sanki. Maşallah. Ay. Ay, nefis olur ha. Armut pekmezi de güzel olur.